Merhaba, ben Taner Özdemir. Bir önceki videomuzda savunma sanayine devletin ayırdığı ödenekler, bütçe durumu, yapılan ihaleler, ihracat miktarları gibi yansıda gözüken mali konularda bilgi arz etmiştik. Bu videomuzda ise savunma sanayi mevzuatı, uygulamaları ve sisteme entegrasyonun nasıl olması gerektiğini, ihalelere girebilmek için uyulması gereken prosedürler ile alınması gereken belgeler hakkında yansıda sunulan konularda bilgi vereceğim. Yansıda da görüleceği üzere savunma sanayine yönelik mevzuatın iki ana kanunu mevcut olup, bu kanunlara yönelik iki adet yönetmelik ve bunların içeriğindeki prosedürleri düzenleyen bir yönerge bulunmaktadır. beş bin iki yüz bir ve beş bin iki yüz iki sayılı kanunlar, yönetmelikleri ve yönergeleri kapsamında bulunan faaliyetler, Savunma Sanayi Güvenlik Makamı olan Teknik Hizmetler Genel Müdürlüğü tarafından yürütülmektedir. beş bin iki yüz bir sayılı kanun, her türlü harp araç ve gereçleri ile silah, mühimmat ve bunlara ait yedek parçalarla patlayıcı maddeleri üretmek üzere kurulan veya işletilen kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek ve tüzel kişilere ait kuruluşları kapsar. beş bin iki yüz bir sayılı kanuna göre devletin kontrolünde üretilmesine izin verilen, yansıda görülen malzemeleri üretmek isteyen tedarikçi firmalar mütakip slaytlarda belirtilen belgeleri almak durumundadır. Bu liste her yıl Milli Savunma Bakanlığı tarafından yayımlanır. Kontrole tabi malzeme listede belirtilen her türlü harp, araç ve gereçleri ile silah, mühimmat ve bunlara ait yedek parçalarla patlayıcı maddelerin ihracı ve yurt dışına çıkarılmasına Genelkurmay Başkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'nın görüşleri de alındıktan sonra Milli Savunma Bakanlığı'nca izin verilebilmektedir. iki bin yirmi üç yılına ait kontrole tabi malzeme listesinin ana başlıkları sırasıyla namlulu silahlar, taktik araçlar, askeri patlayıcılar ve piroteknik malzeme, roket atarlar, roket, füzeler ve torpidolar, kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer harp maddelerine veya silahlarına karşı savunma sistemleri, askeri hava araçları ve sistemleri, su üstü ve su altı savaş gemileri, askeri komuta kontrol, muhabere ve bilgi sistemleri, askeri amaçlı uzay sistemleri, askeri keşif, gözetleme ve tespit sensörler, coğrafi konum belirleme ve seyrüsefer sistemleri, diğer askeri malzeme ve cihazlardan oluşmaktadır. Ve ayrıca açıklamalar bölümü bulunmaktadır. Ayrıca dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun istisnalar maddesi kapsamında yapılan mal ve hizmet alımları yönergesine göre yapılacak alımlar Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğü ve Tersaneler Genel Müdürlüğü tarafından belirlenen mal ve hizmet alımları usul ve esaslarına göre uygulanmaktadır. Kısaca beş bin iki yüz iki sayılı kanuna değinmek gerekirse, savunma sanayine ait gizlilik dereceli her türlü anlaşma ile bilgi, belge, proje, malzeme veya hizmetlerin alımını, satımını, üretimini, araştırma ve geliştirmesini, muhafazasını ve depolanmasını yapacak veya yaptıracak bütün kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek ve tüzel kişileri ve bunların faaliyet gösterecekleri tesisler ile dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu'na göre kurulan tesisleri kapsar. Savunma sanayi mevzuatının içindeki bir diğer konu da silah ihracat kontrol rejimleridir. Silah ve bunlarla ilgili teknolojilerin kontrolsüz bir şekilde yayılmasını önlemek maksadıyla ülkelerin ihraç ettikleri silah ve teknolojilerin nelerden ibaret olduğunu birbirini haberdar etmek üzere gönüllülük esasına göre kurdukları ihracat kontrol rejimlerine silah ihracat kontrol rejimleri adı verilmektedir. Bu rejimlerden amaç silah ve bunlarla ilgili teknolojileri tarif etmek, teknolojik limitlerini belirlemek, silah ticareti yapanların mevzuatlar çerçevesinde kontrol ve denetim altında tutmak ve pazar ortamına sunulan ürünlerin güvenilirliği olmayan ülkelere satışını engellemek ve hangi ülkenin nereye sattığına ve hangi ülkeye satılmasına izin vermediğine ilişkin bilgileri rejime üye ülkelerle paylaşmaktır. Wassenaar düzenlemesi konvansiyonel silahlar, küçük ve hafif silahlar ile bunların üretilmesinde kullanılan çift kullanımlı malzeme ve teknolojilerin ihracat kontrollerini düzenleyen Türkiye'nin kurucu üyesi olduğu bir silah ihracat kontrol rejimi olup halen anlaşmaya dahil kırk iki üye ülke bulunmakla birlikte kararlar oy birliğiyle alınmaktadır. Füze teknolojisi kontrol rejimine yönelik bilgiler yansıda görülmektedir. Son olarak silah ticaret anlaşmasının İngilizce metninin bazı bölümleri yansıda sunulmuştur. Kısaca mevzuata yönelik yaptığınız açıklamaların ardından savunma sanayi tedarikçisi, üreticisi, yüklenicisi veya projesinde yer almak isteyen şirketlerin savunma sanayi şirketi olmak için öncelikle kişi güvenlik ve tesis güvenlik belgeleri almaları gerekmektedir. Bilahare bir savunma sanayi üreticisi veya tedarikçisi olmak isterlerse kuruluş izni belgesi, üretim izni belgesi almaları mevzuat gereği zorunludur.
Ayrıca kendi sorumluluk alanlarında savunma sanayi ihalelerine girmek isteyen şirketler ise onaylı tedarikçi belgeleri almaları gerekmektedir. Bir diğer husus ise Türk Silahlı Kuvvetleri ihtiyacı olan yabancı menşeli bir ürünü yerli ve milli üretmek isteyen şirketler stratejik işbirliği anlaşması imzalayarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin direkt tedarikçisi olabilmektedirler. Kişi güvenlik belgesi, personelin gizlilik dereceli bilgi, belge, malzeme veya projeye bilmesi gereken prensibi çerçevesinde nüfuz edebilmesini veya bunların muhafaza edildiği gizlilik dereceli yerlere giriş izni sağlayan belgedir. Kontrole tabi listede yer alan malzemeyi üretmeyi ve savunma sanayi konusunda hizmet vermeyi talep eden kuruluşların faaliyette bulunacağı tesisler tesis güvenlik belgesi ile bu kuruluşların gizlilik dereceli bilgi, belge, malzeme veya projeye nüfuz etmesi öngörülen personel ise kişi güvenlik belgesi ile belgelendirilir. Görevlendirilen kişinin nüfuz edebileceği en üst gizlilik derecesinin seviyesi tanzim edilen kişi güvenlik belgesinde belirtilir. Burada konu edilen şahıslar savunma sanayi projelerinde görev üstlenecek, proje üzerinde görüşme ve çalışma yapabilecek, proje toplantılarına veya gizlilik dereceli konuların görüşüldüğü briefing ve demonstrasyonlara katılabilecek kişiler veya bunların temsilcileridir. Kişi güvenlik belgesi başvurusunda bulunmayan kuruluşlar tesis güvenlik belgesi başvurusu da yapamazlar. Kuruluşlarca tesis güvenlik belgesi alınan veya alınacak tesislerde Milli Güvenlik Makamı izni olmaksızın yabancı uyruklu personel çalıştırılmaz. Kuruluşlarda çalışan yabancı uyruklu kişilerin kimlikleri ve varsa kendi ülkelerinin yetkili makamlarından alınmış kişi güvenlik belgeleri veya muadil belgeler hakkında Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı'na bilgi verilir. MİT ve Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından soruşturması tanımlanan kişi güvenlik belgesi sonuçları istenilen gizlilik derecesinde en fazla beş yıl süreyle geçerli olacak şekilde tanzim edilirler. dört ek ve bir üst yazıdan oluşan kişi güvenlik belgesi başvuru dokümanına ait iş akış şeması yansıda sunulmuştur. Tesis güvenlik belgelerine yönelik örnekler yansıda sunulmuştur. Tesis güvenliği ile ilgili konuların ne kadar önemli olduğu ülkemizin gözbebeği kuruluş olan TUSAŞ'a yapılan terör saldırısından sonra daha da anlaşılır hale gelmiştir. Tesis güvenliğine yönelik savunma sanayi şirketlerinin beş bin iki yüz bir, beş bin iki yüz iki ve özel güvenlik hizmetleri sağlanan beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanundan alacakları yetkiyle uygulaması gereken tedbirler bulunmaktadır. Bu tedbirler hayati öneme sahip olup düzenli olarak uygulanmalıdır. Tesis güvenliği ile ilgili olarak dış tehditlere yönelik alınan bazı önlemler yansıda sunulmuştur. Bu yansıda ise iç tehditlere yönelik alınan bazı tedbirler bulunmaktadır.
Daha önceki yansılarda da belirttiğimiz üzere savunma sanayinde kişi güvenlik belgesi ve tesis güvenlik belgesi alınması zorunludur. Bu belgeler temin edilmeden gizlilik dereceli bilgi, belge, proje veya malzeme açıklanamaz veya verilemez. Bunların bulunduğu yerlere veya tesislere girilemez. Gizlilik dereceli bilgi ihtiva eden anlaşma, sözleşme veya alt sözleşme çalışmalarına ve uygulamalarına iştirak edilemez. Yine aynı kanun kapsamında Milli Savunma Bakanlığı'nca yapılan belgelendirmenin amacı her türlü casusluk, sabotaj, baskın, yıkıcı faaliyet, hırsızlık, yangın, iş kazalarına karşı tesis, personel, bilgi, döküman, araç, gereç, makine güvenliğini sağlamak, gizlilik dereceli bilgi, belge ve malzemeye yetkisiz şahısların ulaşmasını engellemek, proje çalışmaları için güvenilir bir ortam hazırlamaktır. Tesis güvenlik belgesi kendisine tahsis edilecek firmanın belgenin gizlilik derecesinin gerekliliklerini yerine getirerek uygun durumda olduğu anlaşılır. Ayrıca bu şirket Türkiye Cumhuriyeti Şirketleri hukukuna tabidir. İlk defa kuruluşlara tesis güvenlik belgesi verilebilmesi için gizlilik dereceli bilgi, belge ve malzemeye nüfuz edecek yansıdaki personel için yaptırılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının olumlu sonuçlanması zorunludur. Tesis güvenlik belgesi müracaatı ve buna yönelik iş akış şeması yansıda sunulmuştur. Tesis güvenlik belgesi müracaat dokümanı bir üst yazı ile on beş ekten oluşan doküman topluluğudur. Toplam bir klasör veya kitaptan meydana gelir. Diğer ekler hariç olmak üzere dokümanın son eki olan Tesis Özel Güvenlik El Kitabı'nın taslağı yüz seksen dört sayfadır. Tesis güvenlik belgesinin geçerlilik süresi beş yıldır. Tesis güvenlik belgesi sadece verildiği adreste yer alan tesisler için geçerlidir. Tesis güvenlik belgesi başvurusunda bulunmayan kuruluşlar kişi güvenlik belgesi başvurusu da yapamazlar. Kuruluşlar tarafından tesis güvenlik belgesi ve kişi güvenlik belgesi almak için eş zamanlı başvuru yapılır. Tanıtımımızın bu bölümünde kuruluş izni belgesinden bahsetmek istiyorum. Kuruluş izni belgesi beş bin iki yüz bir sayılı kanun kapsamındaki kontrole tabi malzeme listesindeki ürünlerin üretilebilmesi için askeri yasak bölgeler ve güvenlik bölgeleri kanunu kapsamı haricindeki arazilerde kurulacak tesisler için alınacak belgeyi tanımlar. beş bin iki yüz bir sayılı kanun kapsamında faaliyet göstermek isteyen kuruluşlar Milli Savunma Bakanlığı'nca aranan istek ve özellikleri en kısa süre içerisinde tamamlar ve kuruluş izni verilmesi talebiyle başvuruda bulunurlar. Kurulması planlanan tesisin bulunduğu arazinin iki bin beş yüz altmış beş sayılı kanunda belirtilen araziler içerisinde yer almaması güvence altına alınmış olmalıdır.
Arazinin Genelkurmay Başkanlığı'nın görüşü alınarak iki bin beş yüz altmış beş sayılı kanun kapsamında olmadığını belirlenmesi durumunda kuruluş ile ilgili bilgi ve belgeler Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Çevre ve Orman Bakanlığı'na gönderilerek görüşleri alınır. Alınan görüşlerin olumlu olması durumunda kuruluş izni için Milli Savunma Bakanlığı'nın onayını alınır ve sonuç ilgili kuruluşa bildirilir. Kuruluş izni için herhangi bir ücret talep edilmez. Kuruluş izni belgesi bir üst yazı ve sekiz ekten oluşan bir doküman bütünüdür. Takdimimizin bu bölümünde üretim izni belgesinden bahsedeceğiz. Kontrole tabi liste kapsamında bulunan bir malzemenin üretimi için veya kurulu durumda bulunan ancak savunma sanayi alanında faaliyet göstermek üzere iş değişikliği yapmak veya alt yüklenici olarak çalışmak isteyen kuruluşlar Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı'ndan üretim izni alırlar. Üretim izni belgesi talep eden kuruluşların kontrole tabi listede yer alan malzemeyi üreteceği tesisler Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı'nca üretim izni belgesi tanzim edilmeden önce veya eş zamanlı olarak beş bin iki yüz iki sayılı kanun kapsamında tesis güvenlik belgesi, ilgili personel ise kişi güvenlik belgesi ile belgelendirilir. Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı tarafından üretim izni belgesine ait istenen bilgi ve belgelerin alınmasını mütakip ön inceleme başlatılır. Yapılan inceleme sonucunda kuruluş başvurusunun işleme alınmasının kararlaştırılması durumunda Sanayi ve Ticaret Bakanlığı ile ana platformlara yönelik olarak Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve varsa ilgili diğer makamların konuyla ilgili görüşü istenir. Alınan görüşün olumlu olması durumunda Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı'nın koordinasyonunda Sanayi ve Ticaret Bakanlığı personelinin de katılımıyla oluşturulan bir heyet teşkil edilir ve üretim tesisleri denetlenir. Hazırlanan rapor tespit niteliğinde olup üretim izni verilip verilmemesine ilişkin nihai karar Milli Savunma Bakanlığı'na aittir. Milli Savunma Bakanlığı'nın onayının alınmasını mütakip Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı tarafından üretim izni belgesi tanzim edilir. Üretim izni belgesinin geçerlilik süresinde herhangi bir kısıtlama yoktur. Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı tarafından yapılacak ara denetimlerde üretim izni belgesinin uygunluk durumu kontrol edilir. Kontrole tabi listede yer alan herhangi bir malzemeyi üretmek üzere izin alan kuruluşlar tarafından kontrole tabi liste kapsamındaki aynı malzeme kategorisinde olmayan diğer bir malzemenin üretilmesinin planlanması durumunda üretim izni belgesinin yenilenmesi için Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı'na müracaat edilir. Üretim izni belgesi verilen kuruluşlar yılda en az bir defa veya Savunma Sanayi Milli Güvenlik Makamı'nca gerek görüldüğünde denetlenir. Üretim izni belgesi iş akış şeması yansıda sunulmuştur. Üretim izin belgesi işlemleri bir üst yazı ve on yedi ekten oluşan bir müracaat dokümanıdır.
Bu konulara yönelik külliyat bütününü yansıda görmektesiniz. Sevgili izleyicilerimiz, burada savunma sanayi şirketlerine yönelik prosedürlerin ikinci bölümünü tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun üç B maddesine göre devlet ihalelerine girmek, ihalelerden sürekli haberdar olmak, Milli Savunma Bakanlığı Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğü ve Tersaneler Genel Müdürlüğü'nün onaylı tedarikçisi olmak, Stratejik İşbirliği Anlaşması usul ve esasları, savunma sanayi şirketi olduktan sonra şirketinizin enkeç kodunu almak, ürünlerinizin tüm dünyada bilinirliğini sağlamak ve tüm dünyaca uygulanan NATO ana referanslar kataloğunda gözükmesi için NATO stok numarası almak, son kullanıcı belgesi, ihracat izni belgesi veya ithalat izni belgeleri almak, Milli Savunma Bakanlığı'nın teknik şartnamelerine ulaşabilmek, bir projeniz varsa ilgili makama başvurma şekli hakkında bilgi sahibi olmak isterseniz bizleri takip etmeye devam ediniz. Şimdilik hoşça kalın.